Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programda yine sizinle birlikteyiz. Ve bugün linç yeme riskini göze alarak farklı bir konuda, hassas bir konuda konuşmak istiyorum. Ama bunların da söylenmesi gerekiyor. Birçok programımızda ifade ettiğimiz gibi bizim konularla ilgili ya da sorunlara ilişkin görüşlerimiz aslında bizden kaynaklanmıyor. Biz Tanrı'nın sözünü okuyoruz ve Tanrı'nın sözüne tabiiz. Tanrı'nın sözü bize ne diyorsa biz de ona inanıyoruz ve o görüşü savunuyoruz, ona teslim oluyoruz. Dolayısıyla benim buradaki paylaşmak istediğim, bu hassas konuda paylaşmak istediğim şeyler benim fikirlerim değil ama imanla kabul ettiğim Tanrı'nın yaklaşımıdır. Tanrı'nın sözlerinin yaklaşımıdır. Konu Hristiyanlık ve eşcinsellik ya da biraz daha geniş tutarsak L G B T, Hristiyanlar L G B T olayına nasıl yaklaşıyorlar, nasıl değerlendiriyorlar ve bütün bunun etrafındaki konuları konuşmak istiyorum. Aslında tek tanrılı inançların ve çok takipçisi olan e, görüşlerin arkasından gidenler bilir ki e, L G B T gerçekten dokunulması zor, kabul edilmesi zor, hassas ve o konuda konuşmak da e, sıkıntılı diye düşünürler. Fakat açık açık ifade etmek gerekirse bütün bu inançlarda ortak olan şey e, L G B T'nin Tanrı'nın insanı yaratırken o orijinal tasarısı içinde yerinin olmadığı yönündedir. Tabii ki buna biyolojik sebepler verilebilir. Özellikle çocuklukta yaşanan travmalar bir neden olarak sunulabilir. İnsanların birbirine saygı göstermesi lazım diye düşünen sivil toplum örgütlerinin, insan hakları organizasyonlarının görüşlerine göre birlikte yaşamak, insanların seçimlerine saygı göstermek manasında daha tahammülkar, belki daha hoşgörülü yaklaşmak gerektiğini söyleyenler vardır. Kim ne düşünüyorsa onun düşüncesine saygı gösteriyoruz.
Ve kim nasıl bir hayatı seçmek istiyorsa o onun kendi özgür iradesidir. Ama Hristiyanlık çerçevesinden kutsal kitabın bakışıyla yaklaştığımızda söyleyeceklerimiz nettir. Öncelikle Yaratılış birinci bölüm yirmi yedi yirmi sekizinci ayetlerde şöyle der. Tanrı insanı kendi suretinde yarattı. Böylece insan Tanrı suretinde yaratılmış oldu. İnsanları erkek ve dişi olarak yarattı. Onları kutsayarak verimli olun ve çoğalın dedi. Ve biz farklı e, kitapçıklardan referans ayetlerini okumaya devam edelim. İsa şu karşılığı verdi. Kutsal yazıları okumadınız mı? Yaradan başlangıçtan insanları erkek ve dişi olarak yarattı ve şöyle dedi. Bu nedenle adam annesini babasını bırakıp karısına bağlanacak. İkisi tek beden olacak. Şöyle ki onlar artık iki beden değil, tek bedendir. Altı çizilen şey Tanrı başlangıçta insanları erkek ve dişi olarak yarattı. Ve onların birlikteliğiyle bir bütün haline gelip tek beden olduklarının altını çizdi. Romalılar birinci bölüm yirmi beş ile otuz iki arasındaki biraz uzun gibi görünen ayetlere de bakabiliriz. Tanrı ile ilgili gerçeğin yerine yalanı koydular. Yaradanın yerine yaratığa tapıp kulluk ettiler. Oysa Tanrı sonsuza dek övülmeye layıktır. İşte böylece Tanrı onları utanç verici tutkulara teslim etti. Kadınları bile doğal ilişki yerine doğal olmayanı yeğlediler. Aynı şekilde erkekler de kadınla doğal ilişkilerini bırakıp birbirleri için şehvetle yanıp tutuştular. Erkekler erkeklerle utanç verici ilişkilere girdiler ve kendi bedenlerinde sapıklıklarına yaraşan karşılığı aldılar. Tanrı'yı tanımakta yarar görmedikleri için Tanrı onları yararsız düşüncelere, yakışıksız davranışlara teslim etti. Her türlü haksızlık, kötülük, açgözlülük ve kinle doldular. Kıskançlık, öldürme hırsı, çekişme, hile, kötü niyetle doludurlar. Dedikoducu, yerici, Tanrı'dan nefret eden, küstah, kibirli, övüngen, kötülük üreten, anne baba sözü dinlemeyen, anlayışsız, sözünde durmaz, sevgiden yoksun, acımasız insanlardır. Burada oldukça geniş bir kitleyi tarif ediyor, adlandırıyor. Ve diyor ki böyle davrananların ölümü hak ettiğine ilişkin Tanrı buyruğunu bildikleri halde bunları yalnız yapmakla kalmaz, yapanları da onaylarlar. Şimdi burada birkaç şey var.
Birincisi, Tanrı'nın tasarladığı orijinal cinsel yaşamla onun dışında kalan L G B T birbirinden tamamen farklıdır. Ve Tanrı'nın isteği o yönde değildir. Ancak bunu anlattığı metnin içinde kıskançlık da var. Yani şöyle diyebiliriz. Tek affedilemeyen günahtan bahsedilir ya, o nedir? İşte kutsal ruha karşı küfürdür. Yani bir şey olur, onu bu Tanrı'dan değil, bunu şeytan yaptı ya da şeytanın gücüyle yaptı. Çünkü benzer bir şeyi İsa'ya söylemişti Ferisler. Demişlerdi ki bunu Belzebul'un gücüyle yapıyor. O zaman Tanrı'nın ruhuna karşı, yani Tanrı'nın etkin olduğu duruma karşı Tanrı'nın yaptığını kabul etmeyip şeytanın yaptığını söylemek ve öyle inanmak, öyle bakmak, öyle konuşmak, öyle özendirmek bir geri dönüşü olmayan günahtır. Ama onun dışında kıskançlıkla adam öldürmek arasında çok büyük fark yok. Küstahlık etmekle öldürme hırsına sahip olma arasında günah manasında bir fark yok. Tabii ki etkileri birbirine göre değişik olabilir. Dolayısıyla cinsel günahlarla hırsızlık yapmak arasında günah manasında bir fark yok. Hepsi günah. Dolayısıyla bu böyledir, bu çok ağırdır, bu e, hafiftir gibi bir şey yok. Tanrı'nın önünde, Tanrı'nın buyruklarına karşı işlediğimiz her şey günahtır. Özel bir günah ya da özel bir yaptırım, özel bir ceza diye bir şey yoktur. Fakat günümüz Hristiyan dünyasında bazı kiliselerin bazı ayetleri eğip bükerek, aslında olmadığı şekilde yorumlayarak onun hakkında eşcinsel girişimlere ya da L G B T aktivitelerine, birlikte olmaya, evlenmeye izin veren bazı yaklaşımlarının olduğunu biliyoruz. Hatta bazı kiliselerin eşcinsel evlilik törenlerini kabul ettiklerini ve onların nikahlarını kıydıklarını biliyoruz. Tabii ki resmi olarak da birçok ülkede eşcinsellerin evlenmesi söz konusudur. Resmi olarak öyle bir hakkı vardır. Tabii ki biz burada kutsal kitap anlayışına göre yaklaşıyoruz. Kutsal kitap bunu nasıl görüyor? Leviler on sekizinci bölüm yirmi ikinci ayette e, yasak ilişkilerden söz ederken kadınla yatar gibi bir erkekle yatmak ifadesi Tanrı'nın gözüne hoş görünmeyen bir şeydir. Tabii ki Biz kutsal kitaba baktığımızda birçok yerde hem eski anlaşmada hem yeni anlaşmada, Tevrat'ta, Zebur'da, İncil'de birçok yerde çok net bir şekilde biz Tanrı'nın eşcinselliği ve heteroseksüel ilişkinin dışındaki her ilişkiyi kendi tasarısının dışında tuttuğunu biliyoruz. Neden? Çünkü bedenlerinizin Mesih'in üyeleri olduğunu bilmiyor musunuz diye soruyor metinde. Mesih'in üyelerini alıp bir fahişenin üyeleri mi yapayım? Asla. Yoksa fahişeyle birleşenin onunla tek beden olduğunu bilmiyor musunuz? Çünkü ikisi tek beden olacak diyor. Rab'le birleşen kişi ise onunla tek ruh olur. Fuhuştan kaçının. İnsanın işlediği bütün öbür günahlar bedenin dışındadır ama fuhuş yapan kendi bedenine karşı günah işler. birinci Korintliler altı, on beş, on sekiz arasındaki ayetler bunu söylüyor. Sonuçta biz baktığımızda Tanrı başlangıçta insanları erkek ve dişi olarak yarattı. Tanrı'nın başlangıçta tasarladığı cinselliğin evlilik ilişkisi içinde bir cinsellik olduğunu, kadınla erkek arasındaki bir ilişki olduğunu, bu heteroseksüel ilişkinin ancak kutsal kitabın e, sınırları çizdiği buyruklara uyduğunu söyleyebiliriz. Oysa Tanrı'nın benzeyişinde yaratılmış insanlar buradan farklı yerlere gitmişlerdir. Maalesef kötü haberim, Tanrı'nın gözünde bu yanlıştır. Bu günahtır. Ve o şekilde kabul edilmek istenen insanlar çoktur. Kilisenin yaklaşımında da bazen problemler vardır. Bunu bir hastalık gibi göstermeye çalışan ya da bunun bir biyolojik sonuç olduğunu söyleyenler ki evet doğuştan gerçekten fiziksel, biyolojik olarak doğan nadir insanlar vardır. Ama biz genel geçer kural olarak, kavram olarak düşündüğümüzde bu bir seçimdir sonuçta. Hangi sebeple olursa olsun bir seçimdir ve Hristiyan dünyasında nasıl ayetleri eğip büküp yorumlayarak eşcinsel evlilikleri ya da boşanmaları maruz gören, ona izin veren kiliseler varsa onun yüz binlerce katı aynı şekilde bunun uygun olmadığını kutsal kitaptaki açık net ayetlerle ifade edenler vardır. Dolayısıyla tabii ki kim nasıl bir hayat sürdüreceğini, nasıl bir seçim yapacağını tabii ki kendisi belirler. Hiç kimse başka birisini yargılama hakkına sahip değildir. Ama bu şekilde düşünen insanlar varsa, Bu şekilde inanan, bu şekilde yaşayan insanlar varsa bizim kiliselerimize geldiğinde biz onları ayıplamayız. Biz onları e, zor duruma düşürmeyiz. Zaten bizim kültürümüz bile misafirperverliğin temeli üzerine kurulmuştur. Dolayısıyla hem kültürümüzden kaynaklanan bir motivasyonla, hem Tanrı'nın sevgisinden kaynaklanan bir motivasyonla günahlıya karşı değil, günaha karşı olmanın getirdiği bir motivasyonla kollarımızı açarız. Kapılarımız açıktır. Ama böyle yapmamız demek onların o seçimlerini onayladığımız ya da tasdik ettiğimiz anlamına gelmez. Tabii ki Tanrı her şeyi değiştirebilir. Tanrı'nın isteği o orijinalde oluşturduğu tasarıya uygun bir şekilde insanların dönüş yapmasıdır. Tanrı güçlüdür, değiştirebilir ve bu konuyla ilgili olarak binlerce, on binlerce tanıklık vardır. O şekilde iman edip Tanrı'ya gelen ve Tanrı'nın değiştirdiği, hatta karşı cinsten biriyle bir evlilik yaptığı, çoluk çocuk sahibi olduğu ve o şekilde yaşamını değiştirdiği insanlar vardır. Herkes iyileşebilir. Çünkü İsa çarmıhta bizim bütün ihtiyaç duyduğumuz yardımı sağlamak için kendi gazabı üzerine alarak bizim için çarmıhta öldü. Sizin için de öldü. Üzerinde konuşulması zor olan bütün bu hassas konular için bedel ödedi. Tanrı bizim hayatımızı değiştirmek için, bizi yenilemek için, bizi tazelemek için, bizim hayatımıza bir anlam koymak için, gerçekten hayatta sahip olduğumuz, olmadığımız, Tanrı'ya ait olmayan ne varsa hepsini değiştirmek için o çarmıhta kendi canını verdi. Bunun için biz ona güvenebiliriz. Güvenle onun lütuf tahtına yaklaşabiliriz. Çünkü Tanrımız iyidir ve yaşam vermek için, bol yaşam vermek için bu dünyaya gelmiştir. Siz de ona bakın. Sevgili izleyicilerimiz, hassas bir konuda sohbet ettik ve bu sohbeti yaparken özellikle altını çizdik. Bunlar bizim görüşlerimiz değil, kutsal kitabın görüşleri. Ama biz bu kutsal kitaba boyun eğiyoruz. İmanla onu takip ediyoruz. Hem düşüncemizde, hem ruhumuzda, hem de duygularımızda Tanrı'nın sözlerine iman ediyoruz. Dolayısıyla bu şekilde düşünüyor olmamız demek, insanlara saygı göstermediğimiz anlamına gelmiyor.
Tanrı herkesi seviyor. Biz de aynı şekilde herkesi seviyoruz. Tanrı sizi korusun, kutsasın ve sizinle birlikte olsun. Lütfen her ne kadar linç yeme olasılığı yüksek bir video olsa da siz yine de paylaşın. Her şey konuşularak, her şey ortaya dökülerek, uygun zeminlerde istişare edilerek değiştirilebilir, fikirler paylaşılabilir. Tanrı sizi korusun, kutsasın, sizinle birlikte olsun ve sizin önünüzden gitsin.